Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bereketinizin, nasibinizin, kısmetinizin açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem aile haklarıyla yazılır, küme hakla yazılır ve nesli hakla devam eder. Şimdi bu hazırladığımız kağıdı bilgisayarda ekran görüntüsü alıp dediğim şekilde uygulamanız yeterlidir. Yani bir bilgisayardan çıktısını alın. Bu nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bir lavaboda yakıp küllerini toprağa gömüyorsunuz. Bu yaptığımız işlem bir ay içinde ev içinde olumlu şekilde enerjiyi görmenizi sağlayacaktır. Ayrıntılı profesyonel yardımcı, yardımcı olmamı isterseniz de bana telefon numaramla ulaşabilirsiniz her zaman. Ve istediğiniz şekilde işlem yapmanıza da yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Eğer ki birisi delirtme büyüsü yapmışsa, bunu düşünüyorsanız bu kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı yanınıza taşıyın. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın, dediklerimi yapın. Eğer ki dediklerimden sonuç alamazsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Size ayrıntılı şekilde bilgi verebilirim. Allah'a emanet olun.